Aranızda Kız Kulesi'nin hikayesini bilen var mı? Sarayın altın kaplamalı odasında, koyu kırmızı halılar üzerinde sessizce yürüyen bir kahin, padişahın önünde eğilir. Yüzü yarı karanlıkta kalır. Kehaneti titrek bir sesle dile getirir. Sultanım, prensesiniz bir gün bir yılan tarafından sokularak ölecek. Padişah bir anda ayağa fırlar, gözleri korku ve çaresizlikle dolar. Prenses odanın köşesinden ürkek gözlerle babasına bakar. Padişah kehanetten kaçmak için denizin ortasında yükselen Kız Kulesi'ni inşa ettirir. Prensesi gözyaşları içinde küçük bir sandala bindirirler. Gri bulutların altında kuleye yaklaştıkça dalgalar sertleşir. Kule, prenses için bir hapishaneye dönüşür. Prenses, Kız Kulesi'nde günlerini tek başına geçirir. Küçük pencereden İstanbul'u izler. Martıların sesine sarılır, yalnızlığa alışmaya çalışır. Gözlerinde umut ve korku iç içedir. Bir gün saraydan gönderilen meyve sepeti kuleye ulaşır. Prenses sepeti açar, en parlak üzümü alır. Ancak sepetin altına gizlenmiş yılan beklenmedik şekilde ortaya çıkar. Göz göze gelirler. Prenses çığlık atar. Yılan prensesin bileğine dolanır ve onu sokar. Kehanet gerçekleşir. Padişah kuleye ulaştığında kızının cansız bedeni beyaz bir örtüyle kaplıdır. Gözyaşları İstanbul Boğazı'na karışır. Kız Kulesi sonsuza dek bu hüzünlü hikayeyi fısıldar. Bugün Kız Kulesi'ni ziyaret edenler denizden yükselen bu hüzünlü efsaneyi duyduklarını söyler. Sizce prensesin ruhu hala orada mı? Siz olsaydınız kaderden kaçabilir miydiniz?